Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ege. Bugün sizlerle ışınlanıyoruz ve ışınlandık şimdiki yerimize. Boom. Işınlandığımız yer yatak odası. Bakın. Yatak. Şimdi ışınlanacağımız yer boom. Evet, çocuk odası. Çocuk odasına benzer bir hali yok da. Oh, neyse, sonraki yerimiz. Arkadaşlar, şimdiki yerimiz dışarısı. Bakın merdivenler var. Şimdiki ışınlanacağımız yer göstereceğim ama ilk önce şöyle bir kapıyı çalalım. Şaka şaka, ışınlanma gücüm olduğundan dışına ışınlanırım. Ve boom. Arkadaşlar, şimdi balkondayız. Gördünüz mü? Şimdi ışınlanacağımız yer bir kat aşağısı. Evet, indik bir kat aşağıya. Video bu kadardı arkadaşlar. Şimdiki ışınlanacağımız yer kapının arkası.